Arkadaşlar merhaba, ben Çekiliş Adam. Kanalıma hoş geldiniz. Bana kazanamayan bahtsız adam da diyebilirsiniz. Bugün sizlere bir iPhone çekilişinden bahsedeceğim. Ki sağlam bir sayfa, bana güvenebilirsiniz dostlar. Daha önce yapılan bütün çekilişleri veren bir sayfa. Hemen sayfamızı size gösteriyorum. Böyle Büsra. Evet. Sayfamız bu arkadaşlar. Öncelikle sayfaya girip takip etmeniz gerekiyor. Ne veriyor arkadaşlar? Elindeki telefonu bilmiyordum. altı kişiye sordum. altı kişi birleştik. En sonunda karar verdik. Galiba iPhone on bir Pro Max, Pro Max. Ee, fakir olduğumuz için anca idare edin dostlar. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Evet millet, tek ısırılmış elma logolu akıllı iletişim cihazının son modelini kaptım geldim. on bir Pro Max son model mi? on iki çıkmadı mı ya? Neyse, konumuz bu değil. Sadece aşağıya tek dileğinizi bırakıp ve takibimdeki kişileri dikkate almak. Bu kadarcık. Hemen beğenelim arkadaşlar. Büsra kimleri takip ediyor? Hemen onları hızlı bir şekilde takip edelim. Arkadaşlar bu çekilişler e, sponsorların yaptığı çekiliş olduğu için, yani herhangi kendi cebinden vermediği için bu iPhone çekilişleri veriyor dostlar. En azından bu sayfaya kefilim. E, canlı yayında yapıyor dostlarım. Canlı yayında yaptığı için acaba verir mi vermez mi diye bir düşünceniz kesinlikle olmasın. Şöyle hızlı bir şekilde takip ettiği kişileri takip ediyorum. Ve dileğimizi yazalım. Acaba iki üç yorum atsak şey olur mu ya? Sıkıntı olur mu? Bence olmaz diye düşünüyorum. Ne istiyorum? iPhone. Sadece iPhone. Sadece iPhone Pro Max. Acaba spam açıcı falan var mıdır? Evet arkadaşlar. Tekrar bir kontrol edeyim. İşin ucunda iPhone var. Evet arkadaşlar, takip ettik sayfayı ve e, takip ettiği kişileri takip ettik. Biri yorumda bir şey yazmıştı. Fotoğrafı beğen, bir dileğini yoruma yaz, sayfaları takip et. Biz üç tane attık. Sıkıntı olmaz. Neyse arkadaşlar, bugünkü çekilişin sonuna geldik. Sizden ricam böyle çekilişlerden haberdar olmak için sayfayı beğenip abone olup ufak da olsa bir yorum atıp beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, ben Çekiliş Adam.